Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel ve çok bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Bugün doğru stop limit nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bundan bahsetmemin sebebini öncelikle şöyle söyleyeyim. Çokça kez çokça yerde bununla ilgili şikayetler görüyorum. Bununla ilgili sorular alıyorum arkadaşlar. İşte stopum patladı, stopum çalışmadı, stop limit neden var çalışmıyorsa gibi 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 bir sürü şikayet var. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Stop limitin çalışmamasının %99.9 sebebi sizin yaptığınız, yani kullanıcıların yaptığı yanlışlıklar arkadaşlar. Yanlış stop limit kullanımı. Şimdi ben size bu videoda doğrusunu doğru bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Video sonunda stop limiti nasıl doğru bir şekilde kullanacağınızı ve bu şekilde stoplarınızın bundan sonra hep çalışacağına emin olabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Binance birkaç hatırlatma yapalım. Binance borsasına ilk kez kayıt olacak arkadaşlarımız için tam %20 komisyon, ömür boyu komisyon indirimli kayıt linkimiz aşağıda var. Yine kaldıraçlı işlem borsası Bitmex arkadaşlar. Buradan da bir örnek vereceğim stop limitle ilgili. Kullanışlı bir borsa, hacimli bir borsa. Buna da kayıt olmak isterseniz yine aşağıda linki var arkadaşlar. Şimdi ben örnekte böyle tam anlamanız için düşük hacimli bir şey seçtim. Çünkü tam böyle buradaki emir defterini yakalayabilmek için ama diğer coinlerde de aynı mantık aynı olduğu için demek istediğimi zaten anlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar bir stop limit koyacağımız için önceden ya da koymuş olma ihtimalimize karşı bir örnek vereceğim size. Hemen şurada emir defteri, bakın burada emir defterinden bir ekran görüntüsü alıyorum. Ve şimdi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu GXS coin'i, bunu Bitcoin diyebilirsiniz, A coin, B coin almış olduğumuzu düşünelim. Elimizde 500 bin tane bundan olsun arkadaşlar ve biz stop limit koyalım. Bakın şimdi size yanlış stop limitlerden bir tanesini bahsedeceğim. Ve stop limitim çalışmadı örneğinin bir tanesini hemen göstermiş olacağım arkadaşlar. Burada yarısı çalışır gerçi. Şimdi anlamış olacaksınız. Bakın. Şimdi şurayı şöyle bir kare içerisine alalım arkadaşlar. Şuraya da diyelim ki şurayı bir silelim arkadaşlar hemen. Bir saniye şöyle geniş bir fırçayla. Şuraya. Çok buna da aşikar değilim arkadaşlar. Şöyle silelim şurayı hızlı bir şekilde. Buraya yazacağım arkadaşlar. O yüzden siliyorum.
Şimdi arkadaşlar şuraya yazalım. Şimdi diyelim ki biz şöyle bir emir verseydik. Bakın 0.5409'dan başla 0.5370'e kadar benim 500.000 tane GXS'mi sat demiş olsaydık. İlk önce yapılan en büyük hatalardan birinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın ilk fiyat, yani stop limitte girdiğiniz ilk fiyat, şuradan da gösterelim. Bakın stop limit. Stop limitte şuraya girdiğiniz ilk fiyat sizin tetiklenme fiyatınızdır arkadaşlar. Bu tetiklenme fiyatında emriniz işlemeye başlar. En çok yapılan hatalardan biri şu. İşte 0.54, 0.53, 0.54'te fiyatı tetikle, 0.53'te sat. Hayır arkadaşlar. İlk koyduğunuz fiyatta emir tetiklenir. Yani 0.54, 0.9'a koyduysanız bu emir burada satışa başlar. Ta ki buraya kadar ve bitirene kadar. Şimdi ben 500.000 GX'e koymuştum arkadaşlar. Ama piyasaya bakın. Şuraya bakalım şimdi. Şurayı bir toplayalım. Bakın şuraya dikkatli bakın. 187.000, pardon 187. Bakın arkadaşlar 250 tane var. Burayı 500 koysaydık da olur. 250 tane var. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar bu durumda? Benim stop limit aralığımda sadece 250 tane GX'e satmamı sağlayıp sonrasında işte geriye kalan 490 işte 499.750 GX'mi satmama engel olacak. Durum böyle olunca ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bazı arkadaşlar ne diyecek? Stop limit patladı. Hayır arkadaşlar, stop limit patlamadı. Sadece sizin koyduğunuz şu aralıkta sizin emrinizi karşılayacak, emrinizin büyüklüğünü karşılayacak kadar bir alış emri yoktu. Dolayısıyla stop limitimiz patlamamış oldu. Şimdi hocam böyle olduysa biz bunun patlamaması için ne yapabiliriz sorusu aklımıza geliyor. Hemen anlatayım arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Stop limit aralığımızı %5, %10 aralığında tutacağız. Yani şunu yapacağız arkadaşlar. Bu tetiklenme fiyatını 0.54-0.9 koyuyorsak burayı gidip 0.50 koyacağız mesela arkadaşlar. Bu sayede aralığımızı geniş tutup bu aralıkta bütün elimizde bulunan miktarın satılmasını garanti altına almış olacağız arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan ikinci soru arkadaşlar. Hocam bunu da anlattın. Şimdi az da olsa sonuçta bu satıldı. Yani evet benim emrimi karşılayacak kadar işte 500 tane 500 bin tane bir alış yoktu. Anladık biz seni. Ama hiç stop limitimi hiç satış yapmadan da patladı oluyor. Bu nasıl oluyor? Çok basit arkadaşlar. Bakın size bir örnek vereyim. 10.000 dolar Bitcoin'e koydunuz. 9.999 dolar gibi bir hata yaptınız. Çok yakın bir aralıksa koydunuz. Kaç tane Bitcoin diyelim arkadaşlar? Diyelim ki 200 tane BTC satışa koydunuz. Şimdi bir adam da sizden önce arkadaşlar emir girip 400 tane BTC'yi aynı aralıkta sattığını düşünelim. Şimdi sizden önce verilmiş bir emir. Bu aralıkta da sadece 400 tane BTC'nin satışta olduğunu düşünelim. Ya da 300 tane diyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Şimdi sizin koyduğunuz aralık yine aynı şeye çıkıyor. Dar olduğu için arkadaşlar bu 300 BTC bu adama satılacaktır. Sizin fiyatın düşmeye devam ettiğini düşünelim. Mesela fiyat geldi bu sefer 9990 aşağı doğru gidiyor. 9970 gidiyor. Sizin stop aralığınız artık geçti mi arkadaşlar? Geçti. Emir bu aralıkta bu kadar emir var mıydı? Yoktu. Aslında emir vardı ama sizden daha önce emir veren bir kişiye bu satıldı. Dolayısıyla sizin bu 200 BTC'niz elinizde kaldı. Bu 2 BTC de olabilir arkadaşlar. 0,1 BTC de olabilir. Yani stop limitte sizin verdiğiniz aralıkta sizin emrinizi karşılayacak bir değer yoksa ya da daha önce verilmiş bir emir oradaki aralıktaki bütün emirleri kaplıyor ve bitiriyorsa siz bunu stop limitin patladı olarak görebilirsiniz. Bunu aşmanın tek yolu arkadaşlar, dediğim gibi yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. 10.000 girdiyseniz, yani Bitcoin için konuşursak arkadaşlar 9.950 girebiliriz. Hani çok yüksek bir hacminiz yoksa. Çünkü Bitcoin'de bildiğiniz gibi hacim yüksek. Özellikle hacmi düşük coinlerde bu aralığı %10, %15 kadar aralıklı tutmanız stop limitinizin hem tam gerçekleşmesini hem de patlamamasını sağlar. Burayı umarım anlamışızdır. Şimdi son olarak üçüncü şeyden bahsedelim. Şimdi hocam biz az çok emir defterine bakıp zaten bu aralığa bakmıştık. İşte orada normalde 500 tane alış vardı ama biz 500 tane sattık, yine de patladı. Şimdi burada bir senaryo ortaya çıkıyor arkadaşlar. Daha önce emir defterine bakmışsınızdır. Ancak ilgili alış emri ya da satış emri daha sonradan bu emir defterinden kaldırılmış olabilir. Bu birinci ihtimal arkadaşlar. Şimdi BitMEX'ten örnek vereceğim demiştim. Şimdi ikinci ihtimal de var arkadaşlar. Binance'da bu yok ama bazı borsalarda gördüğünüz gibi hidden dediğimiz gizli bir seçenek var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Adam gidiyor emir defterine işte 1000 Bitcoin alım giriyor ama buraya yazıyor bir Bitcoin arkadaşlar. Siz onu sadece bir Bitcoin olarak görüyorsunuz.
Dolayısıyla bazı borsalarda emir defteri de bakın şurada 59 yazıyor. Bir yazdığını bile görebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bazı borsalarda buradaki emir defteri de sizi yanıltabilir. Çünkü gizli emirler ortada olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada da ne yapmanız gerekiyor? Her şey aynı kapıya çıkıyor. Stop limitte üst aralıkla alt aralığınızı, yani tetikleme fiyatınızla bu ikinci fiyatınızın aralığını yüksek tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Son olarak şunu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum videomu bitirmeden önce. Girdiğiniz stop limitte üste girdiğiniz arkadaşlar, üste girdiğiniz şurası. Stop yazan yer ve limit yazan yerde. Stop yazan yerde emriniz tetiklenir. Yani ilgili emriniz gerçekleşmeye başlar arkadaşlar. 9 10.000'e 9950 yazdıysanız 10.000'de emriniz gerçekleşmeye başlar. 9950'ye gelinceye ve ya da bitirinceye kadar. Eğer diyelim ki 10.000'de tüm emriniz karşılanıyorsa 10.000'de zaten işleminizin tamamı gerçekleşmiş olur. Şimdi arkadaşlar bu spot piyasada yok. Yani normal spot piyasada yok ama vadeli işlemlerde olan bir stop market emri var. Bundan da bahsedeyim hemen. Eğer vadeli işlemler gibi riskli bir piyasada oynuyorsanız arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bakın. Şurada stop markete basarsınız. Burada direkt girdiğiniz fiyata emriniz dokunduğu an arkadaşlar emriniz bundan sonra fiyat nereye giderse gitsin gerçekleşmiş olur. Zaten şu an sağ üstte de bu stop marketin nasıl kullanıldığına dair videoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım arkadaşlar yararlı bir video olmuştur. Stop limitin doğru kullanılması açısından size elimden geldiğince basit bir şekilde anlatmış oldum. Yine de bununla ilgili sorularınız olursa muhakkak bize yorum kısmından bildirin. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum.